Lan Necatiler gelecek, uyuma demedim mi İsmail?
Kaptan, orta kapı.
Adama altmış beş yaş kartı aldığımızdan beri otobüsteyiz zannediyor ya. İsmail!
Arkalara doğru ilerleyelim.
Ne arkaları ne? Kalk! Emekli oldun iyice yaşlandın ya.
Ne yaşlanması be? Ben hepinizi cebimden çıkartırım.
Sen cebinden anca tuşlu telefon çıkarırsın İsmail. Konuşturma beni, kalk. Uyuma artık.
Ben uyumuyorum Nurten. Uyumaya çalışıyor olabilirim. Ama uyumuyorum.
He he uyuma.
Ya bir uyutmadınız be. Bir uyutmadınız. Motorumuz batsın. Alo! Motoru kapat motoru. Ha sana diyorum. Sen kimsin? Sen kimsin? Gelirsin bak mahvederim. Bekle lan beni orada. Bekle orada. Geliyorum lan oraya.
Neydi bu şimdi?
Blöf yaptım Nurten. Sabaha kadar beklesin şerefsiz.
Hadi.
Açma Nurten. Blöfümü gördüler. Açma.
Lan! Seni ya. Korkma korkma Necati'ymiş.
Ne korkacağım ya? Daha başım uğraştı. Ananı avradını. Vallahi, vallahi billahi ben bağırmadım. on iki numara Selim Bey bağırdı. Arka.
İsmail, bro.
Al, ne vuruyorsun?
Ne haber?
Ne vuruyorsun lan? Selami, aleykümselam.
Necati.
Ay, adını şaşırdım.
Necati değil ya. Bundan sonra kısaca Nejat diyebilirsiniz.
Necati.
Hadi lan oradan bir tane harf atmışsın, kısa diyorsun ya.
E hoş geldin. Geç geç içeri. Bak gözünden tanıdım kapı deliği.
Buyur buyur.
Sadece gözüne değil.
Sen var ya sen.
E hanımın yok mu? Tek mi geldin?
Hayatım gel gel.
Oo. Oo.
Ne o lan?
<laughs> Şaşırdım. Ya rüzgardan otuz beş yıl gençleşmiş kadın ya.
Buruşuklukları ensede toplanmış herhalde. Ben yolda görsem buna Mehtap demem. Mehtap ne yaptın kendine?
Ay Mehtap demeyin zaten, Melis ben.
Ha.
Melis mi? O da Mehtap'ın kısaltması olarak mı?
Yok, Nejat'ın uzatmalısı olarak. İki senedir beraberiz biz, değil mi Nejat?
He, hoş geldin e, Melis kızım. E, Melis Hanım. E, Melis Hanım kızım. Melis Hanım efendi. Melis Hanım efendi kızım. Yardım et Nurten.
Ne, bütün tuşlara bastın, ne yardım edeyim? Allah Allah.
E ben bir lavaboyu kullanabilir miyim?
Tabii yavrum. Ee, ilk sol. Ha, solda. Sol, sol. Sol yavrum, sol. Sol. Sağ!
Gerizekalı.
Ya Necati, bu ne hal lan? Böyle motor, kask, genç gibi takılıyorsun.
Genç gibi değil İsmail. Gençliğimin farkına vardım artık ya.
Ya senin olmayan şeyin nasıl farkına vardın oğlum? Biz seninle en son senin bypass'ında görüşmedik mi?
Ya İsmail işte bypass'tan sonra farkındalığım gelişti ya. Bakış açımı değiştirdim.
Allah Allah ya. Peki bu, bu kız neyin nesi ya?
Adı Melis. Akyaka'da kayıt yaparken tanıştık.
Kayıt, kuyt ne biçim?
Çok iyi anlaştık.
E Mehtap.
Onunla anlaşamadık, boşandık. Her şeyimi aldı. Ama Melis hayatın anlamını buldu.
Ay ben lavaboyu bulamadım.
Al buyur.
İlk so... Dur ben göstereyim, dur. Dur sen şey yap, ben göstereyim.
Ne ancak?
Sen hayatının anlamını buldun da kız iki artı bir evde lavaboyu bulamadı. Necati.
Başlıyor şimdi mutfakta.